Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kılavuz Eğitim ve Danışmanlık tarafından hazırlanan Beden Dili Uzmanlığı Sertifika Programı'na hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden dersimize devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi slide gösterisini başlatalım kaldığımız yerden. Burada bu slaytı tanımlamıştık. Yine burada devam edelim arkadaşlar. Bir önceki slayta geçeyim şimdi. Bir hatırlatma mahiyetinde biraz da bahsedelim. Sağ tarafta dirsekten kavrama ve o şekilde tokalaşma arkadaşlar. Hem tokalaşma hem dirsek kavrama daha güven verici değil mi? Bundan bahsetmiştik. Burada yine üst kol kavrama, omuz tutma. Bunlar yine güven verici hareketler arkadaşlar beden dilinde. Ellere geçmeden önce arkadaşlar size 1-2 dakika bir şeyden bahsetmek isteyeceğim. Beden dilini etkin kullanabilmek için kaçınmamız gereken davranışlardan bahsedeceğim arkadaşlar size. Yapmamız gereken davranışlar bunlar. Bunları yapmamaya özen göstereceğiz ve dikkat edeceğiz. Neymiş bunlar arkadaşlar? Bir göz atalım. Aşırı göz temasında bulunmak. Kesinlikle aşırı göz temasında bulunmayacağız arkadaşlar. Aşırı göz teması karşımızdaki insanı rahatsız eden bir unsur. Sürekli sabit durmak. Yine sabit durmak da karşımızdaki insanı rahatsız eden bir unsur arkadaşlar. Herhangi bir eşyada sabit yerinde hareket etmeden durabiliyor değil mi? Sabit durmak da yine kaçınmamız gereken bir davranış. Fazlaca rahat hareketlerde bulunmak. Yani birinin karşısındayken yayılmak. Çok affedersiniz, tabiri caizse söylüyorum. Kollarını açıp bacak bacak üstüne atmak. Bunlar karşımızdaki insanı rahatsız eden tutumlar. Yani bu şekilde birini gördüğümüzde rahatsız oluruz değil mi arkadaşlar? Yani sen kimsin der gibi bir vücut dili oluşuyor orada. O yüzden bunları yapmamamız lazım. Kesinlikle yapmamamız lazım arkadaşlar. Duvara veya masaya yaslanmak. Bu da yine karşındaki insanı dinlemediğini gösteren bir hareket aslında. Yani dinleyici konumunda olmadığını gösteren bir hareket. Bunu da bu yüzden yapmamamız lazım. Ayakları çaprazlamak. Bu da yine arkadaşlar karşımızdaki insanı rahatsız eden bir tutum.
Kolları önde veya arkada bağlamak. Yani bu da aşırı rahatlığın içine giriyor aslında. Arkadan bağlıyorsunuz kolları mesela böyle. Ama tabii karşımızdaki insanları bu tutum rahatsız edebiliyor. Rahatsız eder, rahatsız etmeli. O yüzden bunlardan kaçınacağız arkadaşlar. Bunlardan birini bize karşı da yapsa herhangi bir kişi biz de rahatsız oluruz diye düşünüyorum. Konuşurken başı geriye atmak, saçları geriye atmak, gözleri kapamak. Bu da yine karşındaki insanın dinlemediğine bir işaret aslında. Yani dinleyici konumunda olmadığına bir işaret. Hazır konumda olmadığına bir işaret. Bunları da kesinlikle yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ellerimizi ovuşturmak ve yüzümüzde dolaştırmak. Bu da yine arkadaşlar karşıdaki insanı net dinlemediğinizin ve dinleyici konumunda olmadığınızın bir diğer göstergesi arkadaşlar. Bunu da yapmamamız lazım. Parmak uçlarını birbirine dayamak. Bu da arkadaşlar yine karşımızdaki insanı rahatsız eden bir unsur. Beden dilini etkili kullanmamızı engelleyen bir unsur. Parmakları masada tıkırdatmak. Öğrenciler bunu çok yapar arkadaşlar. Yani sıkılır şöyle sürekli masada tıkırdatar falan, sağa sola bakar. Bu da kesinlikle sizi dinlemediğine bir işarettir bir insanın. Yani kulağı sizde olabilir fakat dinlemeye kapalıdır. Sadece orada bulunur ve oyalanır tabiri caizse. Bu da kaçınılmamız gereken davranışlardan bir tanesi arkadaşlar. Saat ya da yüzükle oynamak. Bu da yine oyalanmak dedim ya daha deminden. Bu da onun diğer bir örneği arkadaşlar. Bu da olmaması gereken, yapılmaması gereken hareketlerden bir tanesi. Bunu yaptığımızda da karşımızdaki insanı dinlemediğimize bir işaret ve karşımızdaki insanı rahatsız edecek bir hareket arkadaşlar. İşte burada şimdi tekrardan slaytımıza döndüğümüzde eller bakın takipçi, sinirli, huzursuz, takip edebiliyor, rahat, karşındakine güven veriyor. Ellerimiz bu konularda yani bunları yapabiliyor arkadaşlar. Bu konumda olabiliyor. Baktığımızda ellerimizde yapabileceğimiz pek çok eylem varmış beden dili anlamında. Devam edelim arkadaşlar slaytımıza.
Yine ellerle devam ediyoruz. Ellerimiz ürkek olabiliyor. Ellerimiz çekingen olabiliyor. Şu alttaki resme baktığımızda huzursuz bir oturuş görüyoruz orada. Yine bacakları çaprazlamış. Değil mi? Daha deminden de söz etmiştik. Eller rahat olabiliyor. Eller ilgili olabiliyor. Eller beklediğini buluyor. Bakalım arkadaşlar, devam edelim slaytımıza. Yine ellerimizle devam ediyoruz. İşte şu mesela yukarıdaki slide biraz daha hafif falan değil mi? Eller cepte falan böyle. Hafif de göğüs dışarıda. Bu hafife alan ve kendisine aşırı güvenen bir insanın beden dili bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani karşısındakini ciddiye çok fazla almayan. Sağ tarafa baktığımızda da çekingen, içe kapanak, destek bekleyen bir davranış bu da değil mi? Beden dili davranışı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ellerimiz birçok şey ifade edebiliyor. Beden dili bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Yani bu eğitimi aldıktan sonra inşallah siz de bunu etkili bir şekilde kullanırsınız diye umuyorum. Devam edelim arkadaşlar slaytımıza. Eller yine baktığımızda sağ tarafta düşünceli, huzursuz, vereceği cevaptan emin olmayan bir tutum var. Değil mi? Bir diğer fotoğrafa baktığımızda düşünceli, ilgili, rahat ve takipçi bir fotoğraf var. Beden diline işaret. Kol ve parmaklara geçiyoruz arkadaşlar. Kol ve parmaklar da beden dili açısından son derece etkili kullanılabilen ögelerden bir tanesi. Yine iki resmimize baktığımızda birinde rahat, düşünceli, ilgili değil mi? Birinde de biraz daha huzursuz, olumsuz yaklaşımlı, cevaba hazır nitelikte bir duruş söz konusu arkadaşlar. Bunu da geçelim arkadaşlar. Şimdi baş hareketleri. Kafa bir yana eğildiğinde bu kişinin anlatılan konu ile ilgilenmeye başladığı anlamına gelir arkadaşlar. Burası çok önemli arkadaşlar. Tekrar edeceğim. Not almak isterseniz bu yani önemli gördüğünüz noktaları not da alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Kafa bir yana doğru eğildiğinde bu kişinin anlatılan konuyla ilgilenmeye başladığı anlamına gelir arkadaşlar. İnsanların bir şeyle ilgilenmeye başladıklarında başlarını yana eğdikleri gözlemlenir. Baş aşağı eğik olması arkadaşlar, kafamızın aşağıda olması tavrın olumsuz hatta yargılayıcı olduğunu gösterir. Cenazelerde genelde mesela baktığınızda kafalar eğiktir. Olumsuz bir durum vardır çünkü orada olumsuz bir eylem vardır. İnsanlar mutsuzdur. Değil mi arkadaşlar? Bu da beden dilinin bir diğer işareti.
Eleştirel değerlendirmede baş aşağı eğiktir ve karşınızdakinin başını kaldırmasını veya yana eğmesini sağlayamazsınız. Bir iletişim sorunuyla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir iletişim sorunu, iletişim bozukluğu doğabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Her iki el de başın arkasında durmuş hareketi. Muhasebeci, avukat, satış müdürü, banka müdürü gibi mesleklerde bunlar da çok görünüyor arkadaşlar. Bu tutum, bu da biraz daha herhalde yoğun çalıştıklarından kaynaklanıyor olabilir. Bu meslekler gerçekten yoğun çalışıyor ve beynen de yoğun çalışıyor. O yüzden bu hareket bu arkadaşlarda görülebiliyor. Bu hareket kendilerine güvenli veya bir konuda kendini üstün hisseden kişilere özgüdür. Rahat hissediyorlar. Yani rahattan ziyade, rahat çok doğru bir tabir değil de evet, kendini güvenli hisseden arkadaşlara özgü bir hareket. Devam edelim arkadaşlar. Oturuşa geldik arkadaşlar. Bunu sıkça gözlemleyebildiğimiz bir durum. Hatta şu anda bile gözlemleyebilirsiniz. Dersi nerede dinliyorsunuz bilemiyorum tabii ki ama birkaç kişinin olduğu bir yerde dinliyorsanız şu anda bu hareketi çok rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz değil mi arkadaşlar? Yine iki tane resmimiz var. Hemen onlara bakalım. Bir tanesi görüyorsunuz sol taraftaki rahat, güvenli, uyumlu, huzurlu, dinlemeye hazır halde bir beden dili var. Değil mi? Diğerine bakalım arkadaşlar, sağ taraftakine. Bu da aşırı huzursuz, çekingen, sıkılmış. Artık hani bitse de gitsek moduna girmiş bir arkadaşın beden diline işaret arkadaşlar. Yine oturuşla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine baktığımızda çevreyi ciddiye almaz. İşte eleştirmen, dinleyici, güvenli bir oturuş. Gördüğümüzde kendinden emin bir oturuş var orada. Diğerine baktığımızda dikkatli dinleme, kendine güvenli, rahat, ilgili o oturuşu görüyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Yapılması gerekenlere geldik arkadaşlar. Burayı dikkatle dinlemenizi rica edeceğim. Mümkünse not da almanızı isteyeceğim sizden arkadaşlar. Çünkü burası önemli. Her zaman kullanabileceğimiz notlar, anekdotlar var burada arkadaşlar. Bunları dikkatle dinlersek ve özümsersek çok fazla bize yardım sağladığını göreceğiz arkadaşlar. Sosyal hayatımızda da.
Konuşurken göz iletişimini kurmak. Bahsetmiştik arkadaşlar biraz hem bir önceki dersimizde hem bu derste o yapılmaması gerekenlerden bahsedersek hem aslında yapılması gerekenlerde de bu ipucu veriyor. Çünkü yapılmaması gerekenlerin tam tersi aslında yapılmaması gerekenler. Konuşurken göz iletişimini kurmak. İnsanları rahatsız etmeyecek ölçüde mümkün olduğu kadar çok göz iletişimi kurmalıyız. Ama rahatsız etmeyecek bir şekildeyi burada altını kara kara kalemlerle çiziyorum arkadaşlar. Çünkü yapılmaması gerekenlerde onu da söylemiştik değil mi? Bir kişiye uzun bakmak kim olursa olsun onu rahatsız eder arkadaşlar. O yüzden dozajını iyi ayarlamamız lazım. Konuşurken karşımızdaki kişinin yüzüne bakmak, o kişiye verdiğimiz değerin, duyduğumuz saygının bir ifadesidir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sevgi verirsen karşındaki insana, ayna gibi yansıtır aynen sana. Çok doğru bir söz. Değil mi arkadaşlar? Yine bir İngiliz atasözü var burada. Kör ata ha göz kırpmışsın, ha başını sallamışsın. Değil mi arkadaşlar? Güzel sözler var. Uyarı niteliğindeki işaret parmağını kaldırmak en çok kullandığımız parmak hareketlerinden biridir arkadaşlar. Bu işaret tehdit algısı içerebilir. Karşılıklı konuşmalarda bu ve benzeri hareketleri yapılmamalıdır. Değil mi? Ben sana soracağım tarzda böyle parmak sallamak. Değil mi arkadaşlar? Olumsuz bir davranış tabii. Hareketlerimiz saygılı ve ölçülü olmalıdır arkadaşlar. Karşıdakine saygılı davrandığımız oranda sayılır ve sevilir. O oranda iletişimimiz olumlu sonuçlar verir. Değil mi arkadaşlar? Saygı besliyorsak birine, saygı bekliyorsak karşımızdaki insandan biz de saygı göstermek zorundayız. Ayakta ve otururken doğru mesaj vermek. Bu da önemli bir konu arkadaşlar. Ayaktaysak dik durmalıyız. Oturuyorsak sandalye ve koltuğumuzu tam olarak doldurup arkamıza yaslanmalıyız. Yani tam yaslanmamak aslında biraz daha tedirginlik belirtisidir. Rahat olmama belirtisidir. Yani tabii koltuğa da gerilmemeliyiz. Fakat koltukta düz bir şekilde arkamızı yaslandığımızda gayet ölçülü bir oturuşa sahip oluruz arkadaşlar. Doğru oturuşa sahip oluruz. Ayaklarımızı fazla açmamalı ya da süklüm püklüm bir görüntü oluşturacak şekilde oturmaktan kaçınmalıyız. Ayaklarımızı fazla açtığımızda burada bir rahatlık söz konusu değil mi arkadaşlar? Böyle tipler vardır. Hayatta her zaman karşımıza çıkar.
Otobüste, ya en basitinden otobüste birinin yanına oturdunuz, ayağını çok fazla açtığında siz rahatsız olursunuz. Kesinlikle rahatsız olursunuz. Ben mesela böyle bir durumda çok rahatsız oluyorum. Karşımdaki insana bundan rahatsızlığımı çeşitli hareketlerle belirtmeye çalışıyorum. Çok rahatsız edici bir tutum çünkü. Tabii keza ayaklarınızı tamamen birleştirirseniz de böyle yine bir böyle küçük, hani kendini küçültme durumu oluyor. Bunu da yapmanızı tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. İkisi de doğru değil. Uçağımız uçtu, devam edelim arkadaşlar. Tebessüm etmek canlı olmalı. Mümkün olduğu kadar sıcak ve dostça gülümsemeliyiz arkadaşlar. Yüzümüz çevremize olan ilgimizi yansıtır. Bunu bir diğer dersimizde de zaten görmüştük. Ufak bir giriş yapmıştık arkadaşlar. O derste de demiştim insan ihsanın kölesidir diye. Bunu unutmamak lazım. Bunu günlük hayatımızda yansıtmamız lazım arkadaşlar. Gülmek en büyük lütuftur bence hayatta. Hayata gülümseyebilmeli insan. Ne olursa olsun gülümseyebilmeli. Öyle insanlar da var demiştim. Çok şanslı insanlar gerçekten. Surat ifadesi böyle hep böyle mutlu bir surat ifadesine sahip insanları ben hep gıptayla bakmışımdır. Dinlediğimizi göstermek arkadaşlar. Karşımızdaki konuşurken onu dinlediğimizi ve anladığımızı hissettirmeliyiz. Yakın olmak, kişisel alan ilkelerini göz ardı etmeden insanlara daima onları rahatsız etmeyecek, mümkün olan en yakın mesafede durmaya gayret etmeliyiz. Konuştuğumuz veya bizimle konuşan insana dönük durmalıyız arkadaşlar. Kişisel alan sınırları burada bakıyorsunuz. İşte mahrem bölge, kişisel bölge, sosyal bölge, ortak bölge. Geçiyorum arkadaşlar. Kendinize özen göstermek, grup normlarına, toplumsal rol ve statünüze uygun giyinmeli, saç ve el bakımına özen göstermeliyiz. İş ilanlarında da görürsünüz ya, presentable diye. Yani presentable'dan kastedilen durum aslında bu. Şık giyinmek, kendinize yakışan bir şekilde giyinmek arkadaşlar. Sağlam durmanızı sağlar. Unutmayın diye ünlem koymuşuz arkadaşlar. Bunlar da önemli. Kendinize gösterdiğiniz özen, kendinize verdiğiniz değerin ifadesidir. Derli, toplu, temiz, düzgün bir dış görünüşünüzün olmasını sağlamalıyız. Güzel bir dış görünüş sessiz bir tavsiye mektubudur. Mimikleri kullanmak. Aşağıya kaçmadan mimikleri kullanmalıyız arkadaşlar. Elimizi cebimizde tutmaktan, kollarımızı kavuşturmaktan, ellerimizi ağzımızı örtmekten kaçınmalıyız.
Uygun şekilde konuşmak. Çok fazla ve hızlı konuşmaktan kaçınılmalıyız. Tane tane konuşmalıyız. Sesimizin yüksekliğini ve tonunu bulunduğumuz çevreye göre ayarlamalıyız arkadaşlar. Etkili beden hareketleri için kaçınılması gereken davranışlar burada da. Aşırı göz temasında bulunmak, sürekli sabit durmak, fazlaca rahat hareketlerde bulunmak, duvara veya masaya yaslanmak, ayakları çaprazlamak, kolları önde ve arkada bağlamak. Bunlardan zaten söz etmiştik arkadaşlar. Konuşurken başı geriye atmak, saçları geriye atmak, gözleri kapamak, parmak uçlarını birbirine dayamak, ellerimizi ovuşturmak ve yüzümüzde dolaştırmak, parmakları makasla tıkırdatmak, saat ya da yüzükle oynamak. Bunları ikinci defa söylüyorum. İlk başta sözlü olarak ifade etmiştim. Şimdi hem sözlü hem yazılı olarak ifade ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok önemli gerçekten. Bunları yapmamamız lazım. Sonuca gelelim arkadaşlar. Eğer beden dili iyi bir şekilde kullanılırsa çözümleyici, yapıcı ve kişilerin mutluluğuna, toplumun huzuruna katkıda bulunacak sağlıklı ve nitelikli bir iletişim gerçekleştirilmiş olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, kurumumuza başvuru yaptığınız ve bize değer verdiğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kılavuz Eğitim ve Danışmanlık grubu olarak tekrardan görüşmek dileğiyle. Esen kalın arkadaşlar.